Herkese merhabalar. Özel Eğitim Kariyer Günlerine davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz Volkan Bey. Diğer hocalarıma da sunumları için teşekkür ederim. Biz de ben öncelikle kurum müdürüyüm. İsmim Merve. Bizim kurumumuz Gazi Osman Paşa bölgesinde 2005 yılında ilk kurumumuz kuruldu ve yaklaşık 600 öğrenciyle eğitimimize devam ediyoruz. 2020 yılında Eylül ayında ikinci kurumumuz Habibler Şubesi olarak eğitime başladı ve orada da 200 öğrenciyle eğitimimize devam ediyoruz. Öncelikle bir kısa video tanıtımımız var. Sonrasında da sunumumuzu göstereceğim.
Hizmet sunduğumuz yetersizlik gruplarımıza bakacak olursak tüm özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın alanlarıyla çalışıyoruz. Zihinsel engelli bireyler destek programı, bedensel engelli bireyler destek eğitim programı, yaygın gelişimsel destek eğitim programlarımız, dil ve konuşma güçlüğü destek eğitim programlarımız, işitme engelli bireyler destek eğitim programlarımız ve özel öğrenme güçlüğü destek eğitim programlarımız sürekli olarak devam etmekte. Kurumumuza gelen her bir özel öğrencimiz için özelleştirilmiş programlarımızı da yine kurum müdürlerimiz, kurumdaki diğer öğretmenlerimiz ve kurum psikologlarımızla birlikte entegre bir şekilde devam ettiriyoruz aslında. Tamamlayıcı eğitim programlarımıza bakacak olursak duyu bütünleme her iki şubemizde de var. Ergoterapimiz yine her iki şubemizde de bulunuyor ve hipoterapi şubemiz daha çok Habibler Şubesi'ndeki doğayla bütünleşen tarafta, atlarımızı da gördüğünüz zaten video tanıtımında yeniden orada devam ediyor. Dediğim gibi Gazi Osman Paşa şubemizde 600 öğrencimiz varken Habibler şubemizde 200 öğrencimiz var. Toplamda 800 öğrencimiz ve yaklaşık 100 personelimizle eğitimimize devam etmekteyiz. Fiziki ortam ve olanaklarımıza bakacak olursak, bireysel eğitim sınıflarımız, grup eğitim sınıflarımız, bunun dışında duyu bütünleme odalarımız, uygulama evlerimiz, son teknoloji fizyoterapi salonumuz ve aile danışmanlığı içeren rehberlik servisiyle Gazi Osman Paşa ve Habibler şubelerimizde hizmet vermekteyiz. Sultan Gazi şubemiz gördüğünüz gibi 3 katlı müstakil bahçeli villada öğrencilerimize ve velilerimize uygun şartlarda imkanlar sunmaya devam etmektedir.
Eğitim ve materyal olanaklarımıza bakacak olursak genellikle aslında öğrencinin ihtiyacına göre şekillendiriyoruz. Bunu tabii ki de kurumumuzda materyallerimiz sürekli olarak bulunmakta ama her birimizin de bildiği üzere her bir özel eğitime ihtiyacı olan çocuğun tanısı aynı bile olsa ders içerisinde edinmesi gereken beceriler çok farklı olabiliyor ve bunun için de biz materyallerimizi öğretmenlerimizle birlikte çeşitlendiriyoruz. Bunun dışında özel olarak müzik terapi ile öğretim, oyun terapisi ile öğretim, duyu bütünleme, uzay terapisi ve hipoterapi ile eğitimlerimize devam etmekteyiz. Öğretmenlerimizden beklentilerimize gelecek olursak tabii ki de özel eğitim çok özverili ve merhametli bir alan aslında hepimizin bildiği gibi ve çok çalışmayı gelen personelimizin kendini geliştirmeye açık olması gerekiyor. Bu yüzden öğretme becerileri yüksek, ihtiyaç ve problemlerin farkına varabilen, öğretim yöntem ve teknikleri konusunda gerçekten de donanımlı olan, destekleyici, ailelerle iletişimi gerçekten sağlıklı olan, problem çözme kabiliyeti yüksek, empati kurma becerisi yüksek olan personellerimizi tercih ediyoruz. Bizim için önemli olan şey aslında özel eğitim içerisinde aile gibi olup çocukları kendi içimizde geliştirebilmek. Bunun esasına dayalı olarak eğitimlerimize devam ediyoruz. Personelimize sağladığımız olanaklarımıza bakacak olursak da yemekhane hizmetlerimiz, bunun dışında hizmet içi eğitimlerimize çok önem veriyoruz. Bir de mesleki gelişim kurslarımız var. Bunlarla birlikte zaten arkadaşlarımızın zümre toplantıları oluyor. Orada vaka paylaşımları ve eğitimle ilgili geliştirme toplantıları yapıyoruz. Bunlar haftalık olarak düzenli şekilde ilerliyor. Her birinde de vakalar üzerinden öğrencilerimizin gelişimlerini takip ediyoruz. Ben aynı anda psikoloğuyum kurumun. Yeni gelen öğrencilerimizin değerlendirmelerini aldıktan sonra aslında RAM'da çıkan o raporla birlikte biz öğrencinin ihtiyacı olan şekilde eğitimlerimizi de şekillendiriyoruz. Sadece RAM'ın verdiği o eğitim planına bağlı kalmış olmuyoruz. Böylelikle hem aileler için durum daha faydalı olmuş oluyor, hem de çocuklarımızın gelişimini çok rahat görebilip takip ediyor olabiliyoruz. En önemli olan şeylerden bir tanesi de zaten bu eğitimlere ailelerimizi katıyor olabilmek. Hem öğretmen arkadaşlarımız, hem bizler, hem çocuklarımız, hem de ailelerimizle birlikte eğitimlerimize entegre bir şekilde devam ediyoruz. Tekrar çok teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için.